Yeah, no, of course, really happy to, to score and get the three points, but more importantly, you can see the team, the team are improving um, week by week, um, and it comes with confidence. I think we have the quality players, but just need that to keep building that confidence, and it's coming, and um, you can see now it's it's flowing more.
Öncelikle tabii ki çok mutluyum. Bunu ifade ederek sözlerime başlamak isterim. Hem gol attığım için hem de üç puan için çok mutluyum ama belki de bundan da daha fazla mutlu eden şey takımın daha da iyiye gidişini görmek. Çünkü hafta hafta takımımız daha iyiye gidiyor, daha iyi bir futbol ortaya koymaya başlıyor. Kalitemiz zaten vardı bizim. Zaten bunu göstermeyi daha önce de denemiştik ama şu an özgüven kazandıkça, özgüveni tekrar inşa ettikçe takım zaten kalitesini gösterebiliyor. Bu da beni ayrıca mutlu ediyor.
Ee, bazen stoperde görev almaya başladığını gördük ama kendisi aslında bir orta saha oyuncusu.
Sometimes we see you as center back, but you are originally a midfielder.
Bu görev değişikliği hakkında neler
What do you want to say about this change?
Um, no, it's it's no big deal to me. Um, if the coach needs me, I will play play anywhere for the team. It's it's no problem. I've played there before. It's uh, I can play centre back or midfield. It's it's no problem for me. Wherever the coach needs.
Çok büyük bir sorun değil aslında benim adıma çünkü daha önce oynadığım bir pozisyon stoper pozisyonu. Hocamızın bana nerede ihtiyacı varsa orada oynuyorum. Dolayısıyla çok büyük bir sorun olmuyor benim adıma.
Ercan, adaptasyon süresini, sürecini nasıl değerlendiriyorsun?
What do you want to say about your adaptation, you know, like you can, can you say that you have adapted fully to the team?
No, it's it's been difficult, of course. My first time, my first time away from from the U K. It's a new culture, new language, um, new set of players. It's been it's been difficult. I think there's been a lot of change for everyone, not just me. Um, there's a lot of new players in the team from the summer, so it's took everyone a little time to adapt, which is, of course, we would have wanted to be quicker, but I think now you can start to see the quality a little bit more from each, each individual. So hopefully just want to keep improving.
Tabii ki ilk başta zordu, zor bir süreç. Alışma süreci çok kolay değil çünkü benim adıma Birleşik Krallık dışına ilk kez çıktığım bir süreç yaşıyorum ben de. Dolayısıyla dil yeni, kişiler yeni, birçok yeni oyuncu var, yeni bir takım, yeni bir ülkedesiniz. Dolayısıyla adapte olmak tabii ki bir zaman gerektiriyor. Ben de isterdim bunun daha çabuk ve daha kısa zamanda bitmesini belki ama tabii ki bir zaman gerekiyor bu sürecin de tamamlanabilmesi için. Ama şu an görüyorsunuz zaten o adaptasyon da tamamlandıkça takım da daha iyi gidiyor. Bireysel olarak da herkes çok daha iyi kalitesini gösterebiliyor.
Geçtiğimiz hafta Pedro üç gol katkı sağlamıştı.
Last week Pedro scored hat-trick and this week you scored and Batagov scored, you know, like defenders are scoring.
Bu hafta kendisi ve Batagov, yani savunma oyuncuları golcü kimliğine bürünmeye başladılar. Bu oyun planıyla mı alakalı bir durum yoksa ikinci yarıda daha sık görecek miyiz bu durumu?
Is, do you think it's about the game plan or like do you think that, you know, now you'll be scoring more in the second half of the season?
Savunmacı oyunculardan?
Um, I definitely, definitely aim to score more, of course. Um, but as far as defender scoring, it's <laughs> it's rare. So hopefully if this keeps happening, it's just more important that every, everyone is contributing to the team performance. Um, not always Simon Banza. <laughs>
Tabii ki daha fazlasını atmak isteriz. Tabii ki her maçta golle katkıda bulunmak isteriz ama savunma oyuncuların gol katkısında bulunması çok sık görülen bir durum değil. Bizim de önemli olan şey aslında herkesin katkıda bulunabilmesi, takımın kazanmasına, takımın galibiyetine katkıda bulunabilmesi. Ama aslında sizin de bahsettiğiniz gibi savunma oyuncuların katkısıyla takım maç kazandığında bu da tabii ki değişik bir durum oluşturuyor. Çünkü her zaman belki Simon Banza'nın gol atamayacağı durumlar da olacak. Bizim de katkı vermemiz gerekecek. Thank you. Thank you.